Gel. Seni bekliyorum aşağıda. Gel. Gel kuşum. Gel hadi. Hadi. Ha gayret. Çok şükür yaşıyorlarmış dediğim kardeşlerden birisi. Gel, pis, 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 pis. Gel, gel, gitme, gitme, gel. Gel, pis, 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 pis. Gel kuzum, gel, gel. Buradayım, buradayım, gel. Gel, koş. Koş, gel. Gel, kardeşin nerede? Kardeşin nerede? Nerede kardeşin? Gel. Gel, korkma, gel. Gel. Burada, burada. Gel, pis, pis, pis. Gel. Koku arabadan mı geliyor, burada mı geliyor? Heh. Heh, yukarıdaymış. Gel, gel kuzum. Gel. Gel. Burada gel. Gel, gel karnını doyur, gel. Gel karnını doyur. Güzelim benim. Güzel çocuğum benim. Karnını doyur. Sen ne geziyorsun bıdılığım ağaçta? Sen niye ağaca çıktın bıdılığım? İn hadi. İn hadi. İn hadi ağaçtan. Gel. Seni bekliyorum aşağıda. Gel. Gel kuşum. Gel hadi. Ne var ağaçta? Kuş mu vardı? Niye çıktın ağaca? Gel. Gel kuşum. Gel. Gel, seninkini de bırakıyorum bak. Gel. Burada burada. İnemiyor mu? Ben mi indireyim? Hadi gel. Hadi. Bak. Bak kardeşim mama yiyor bak. Sen de ye gel. Gel hadi. Gel koş koş koş. Ha gayret ineceksin. Aferin. Aferin kuzuma benim. Gel. Gel. Koş koş, mama bitiyor çabuk. Oy. Ya öyle çıkarsan inemezsin işte. Gel. Gel hadi. Gel. Gel karnını doyur. Gel hadi. Hadi gel. Gel kuzum. Hadi ben gidiyorum gel. Ben size et getireyim hadi. İnemedin mi ta? Ta inemedin mi? Al. Al. Al hadi. Evet mama ama aşağı inmen gerek. Aşağı inmezsen olmaz ki. Gel. Hadi in aşağı artık gel. Oradan inilmez ki. Kenardan ineceksin. Gel. Gel bak kardeşin yiyor bak gel. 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 Hı. Gel. Gel hadi. Evet gel. Aferin sana. Aferin. Aferin gel. Hadi. Ha gayret. <laughs> Aferin sana. <laughs>
Bunlar senin mi?
Bunlar hepimizin. Daha çok sizin. Sizin mahallenizin. Hı.
Çok mu acıktın? Ha? Çok mu acıktın? Bıdılığım benim. Oy seninki bu da. Bu da bu da seninki bu da gel. <laughs> Hadi ye kuzum.
Ha, iyi akıl etmişsin onu.
He?
İyi akıl etmişsin ha.
He, mama dağıtıyorum gezerken işte. Bunlar kolay sevaplar. Sevaplarınızı hep ben kazanıyorum bak, sizin sokağınızdaki sevapları. Hı. Yok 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 yok.
Bu kızı kızı doğru tırmalar seni.
Bu mu?
Ya biri yapıyor baksana.
Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Onun da sevabı var. Tırmalasın. Hı. Oy kuzum benim. <laughs> He. Ye kuzum.
Ya canlı yayın yapıyorsun he.
Yok, canlı yayın değil. Videoya çekiyorum sadece. Hadi afiyet olsun size. Hadi görüşürüz. Bıdılım. Hadi.